Gel çocuğum. Gel. Gel. Dolabın başına mı geçelim? Gel. Gel.
Onunla gider o, durmaz. Alıştı bak sizin peşine gitmez.
Ha, gitmiyor başkasına, mümkün değil. Kendisi yediriyor yani.
O alıştı.
Gel. Gel çocuğum.
En sohbet edelim. Ördek.
İstersen biraz da kamera. Hayvanları seviyorum. Ördeğe karar kıldık. Evde kuş bakıyoruz zaten. Diğer hayvanlar daha büyük olduğu için burada bakamayız. Apartman rahatsız olur. Günlük 3-5 posta atıyoruz böyle mahallede. İnsanlar köpek gezdiriyorlar, onu seviyorlar. Ben de ördek seviyorum, ördek gezdiriyorum. Mahallenin zaten maskotu, çocuklar hep sevmek istiyor herkes ama tabii bu hani kendini sevdirmiyor kedi köpek gibi. Bazen karıştırıyor ama genelde benim peşime geliyor. Ben beslediğim için onu. Anne baba beni biliyor.
Mahallemizin maskotu oldu artık. Onu sevmemek elde değil yani.
Hı.
Güzel bir hayvan. Alıştı, bizlere de alıştı bayağı.